Oyun gündeminin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Her zamanki gibi yaz ayının gelmesiyle sessizliğe bürünen oyun sektöründen sizlere yeni birkaç haberim var. Selam millet, ben Destiny. Hadi gelin bu haftanın haberlerine bakalım. İlk haberimiz gündemde son zamanlarda çok yer eden Razer markasının yeni piyasaya sunduğu Huntsman V üç Pro klavye ailesi. Bu klavyeler standart düşük tuş gecikmesi, yüz milyon tuş ömrü gibi vaatlerin dışında farklı bir özellikle karşımıza çıkıyor. Bu özellik Snap Tap özelliği. Snap Tap özelliğinin bu kadar ön planda olmasının sebebi ise bir nevi oyunlarda, rekabetçi oyunlarda sizi öne geçirecek özellik olması. Size detaylı bir şekilde bu sistemi anlatayım. C S'den örnek vermek gerekirse C S'de hareket hızınıza göre silahınızın mermileri etrafa dağılır. C S'deki hareket hızınız elinize aldığınız silaha göre değişse de ortalama hareket hızı iki yüz elli birimdir. Siz hareket halindeyken düşmanı vurmanız şans eseri olacağı için hareket halinde düşmanı vurmanız için gittiğiniz yönün tersinde hareket etmeye başlayarak hızınızı anlık olarak sıfıra düşürmeli ve hızınız tam sıfırdayken aim koyup ateş etmelisiniz. Bu anlattığım işleme de kısaca strafe fire denir. A tuşuna basarak iki yüz elli hızında sola doğru giderken bir anda D tuşuna basarsanız hızınız A iki yüz elliden D iki yüz elli hızına geçerken arada sıfır olur. Yani sola doğru giderken sağa gitmeye çalışırsanız bir anlık durmanız ve durma noktasında ateş etmeniz gerekir. Fakat bu anlattığım strafe fire yapmak göründüğü kadar kolay bir şey değildir. Bunu yapmanız için zamanlamayı ve el kol koordinasyonunuzu tutturmalısınız. İşte birçok oyuncu da bunları tutturamıyor. Bu kısımda sadece Razer'ın Huntsman V üç Pro klavye ailesinde bulunan Snap Tap özelliği devreye giriyor. Siz A'ya ve D'ye basarak Strafe Fire yapamasanız da klavyeden Snap Tap özelliğini açtığınız zaman yazılım Strafe Fire yapmaya çalıştığınızı anlıyor ve zamanlamayı sizin için ayarlamaya başlıyor. Sizin ise yapmanız gereken tek şey aim koyup ateş etmek oluyor. Kendi fikrimi açıkça belirtmem gerekirse bunun bana göre mantıken makrodan hiçbir farkı yok. Makrolarda hile olarak kabul edilir ve bu özellik benim için hiledir. Çünkü para vererek alacağınız bu klavye sizi diğer insanların karşısında çok avantajlı bir konuma getirecektir. Snap Tap'ın hile sayılması gerektiğini bu tarz bir savunmayla insanlara anlattığım zaman bana genelde e o zaman yüz kırk dört hertz monitör de almasınlar, ucuz fare kullansınlar, bunları kullananlar da rekabetçi oyunlarda diğer oyuncuların önüne geçiyor gibi cevaplar verdiler. Evet, mantıken bu donanımlar da rekabetçi oyunlarda sizi avantajlı bir konuma getirebiliyor. Fakat aldığınız hiçbir fare sizin silahınızın sekmemesini sağlamıyor. Silahınızın sekmemesini siz sağlıyorsunuz. Fakat Snap Tap özelliğiyle hareket esnasında silahınızın sekmemesini siz değil klavyedeki yazılım sağlıyor. İşte bu yüzden de net bir şekilde konuşmak gerekirse bu özelliğin benim gözümde wallhack gibi hilelerden hiçbir farkı kalmıyor. Zaten şu anda e-spor dünyasında oyunlar olan firmalarla e-sporcular bu özelliğin e-spor oyunlarında kullanımına izin verilip verilmemesiyle ilgili tartışıyor ki büyük bir çoğunluk Snap Tap'i hile olarak gördüğü için kullanımının yasaklanmasından yana. İkinci haberimiz ise Game Pass ile ilgili. Biliyorsunuz yakın zamanda Game Pass'e son çıkan Modern Warfare üç oyunu geldi ve Game Pass satışlarının artmasını sağladı. Hatta ben de sırf bu yüzden Game Pass satın aldım.
Evet, çok kaliteli bir oyun değil. Özellikle Modern Warfare ikiyi de oynamış biri olarak çok da bir farkı yok ama tam fiyatını hak etmese de Game Pass fiyatını kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Modern Warfare üçün gelmesi ve Black Ops altının da gelecek olmasıyla gözler diğer gelebilecek büyük oyunlara çevrildi. Hatta şu anda çıkan haberlere göre birçok yerde Mafia birin yeniden yapımı olan Mafia Definitive Edition'ın Game Pass'e geleceği konuşuluyor. Konuşmalar bununla da sınırlı değil. Nintendo Switch'e özel olarak çıkan Wargroove iki isminde bir oyunun ve Crash Bandicoot'un ilk üç oyununun tek pakette satıldığı Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'nin Game Pass'e ekleneceği ve G T A beşin de Game Pass'e geri dönerek artık P C'de de oynanabileceği söyleniyor. Hatta Microsoft'un Capcom'la işbirliği yaparak Capcom'un oyun motorunu Xbox'a özel optimize ettiğini ve bu anlaşma karşılığında Monster Hunter, Resident Evil ve Street Fighter gibi oyunların Xbox Game Pass'e geleceği söyleniyor. Hatta söylentiler bir yana Ağustos ayında Game Pass'e Mafia bir Definitive Edition, Atlas Fallen, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy ve Wargroove ikinin net olarak Game Pass'e ekleneceği iddia ediliyor. Gelsin dayı gelsin. Büyük oyunları böyle Game Pass'te görelim de en azından oyun oynayabilelim. Üçüncü haberimiz Harry Potter'la ilgili. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama Harry Potter'ın son oyunu Hogwarts Legacy'nin çıkış yaptığı ilk zamanlarda oyunun geliştiricilerinin Harry Potter evreninin popüler sporu olan Quidditch'i ek paket olarak Hogwarts Legacy'ye ekleme planları vardı. Sonradan da bu plandan vazgeçip Quidditch'i ayrı bir oyun olarak çıkarmaya karar verdiklerini öğrenmiştik. Sonunda bu kararlarının arkasında durarak Harry Potter Quidditch Champions'u duyurdular. Sadece Quidditch oynayabileceğiniz bu oyunda Harry Potter, Malfoy gibi klasik Harry Potter filminde bulunan karakterle oynayabiliyor veya kendi karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz oyunu tek kişilik hikaye modunda kariyer yapabilir, isterseniz de çevrim içi modunda başkalarıyla Quidditch oynayabilirsiniz. Haritaların arasında da filmlerde gördüğümüz ve görmediğimiz haritalar bulunuyor. Hogwarts Legacy'nin güzel bir oyun olduğunu düşünürsek bence bu da Harry Potter hayranlarını mutlu edecektir diye düşünüyorum. Dördüncü haberimiz ise tanıtımında grafikleriyle gözümüzü büyüleyen Marvel bin dokuz yüz kırk üç Rise of Hydra oyunu ile ilgili. Bu oyunla ilgili yeni bir bilgi verildi ki bu bilgi benim oyuna olan bakış açımı tamamen değiştirdi. Oyunun geliştirilmesini sağlayan ekibin başında Amy Hennig bulunuyormuş. Bu hanımefendinin kim olduğunu bilmiyorsanız da kendisi Uncharted'ın ilk üç oyununun başındaki kişi. Hatta dördüncü oyunun da başında olacaktı fakat Neil Druckmann ile anlaşamayınca projeden ayrıldı ve Neil kardeş Amy'nin yaptığı her şeyi bir kenara atarak Uncharted dördün geliştirilmesine baştan başladı. Bu yüzden de oyun iki bin on üç yılında duyurulmasına rağmen iki bin on altı yılında çıkış yaptı ve birçok oyuncunun beklentisinin altında kaldı. Amy Hennig'in bu zamana kadar geliştirdiği sinematik aksiyon oyunları vaat ettiği kalitelere de ulaştığı için ben de bu oyunu listeme ekledim. Bunların haricinde E A F C yirmi beşe tanıtımlarının Türkçe dublajlı olmasından dolayı internette Türkçe spiker gelebilir tarzında haberler var. Bence gelmez, boşuna ümitlenmeyin. Benim bugünden de size aktaracaklarım bu kadardı. Hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.